Dünyaca ünlü Alman yapı malzemeleri şirketi Knauf'a ilk kez bir Türk yönetici atandı. Şirketin üst düzey 4 yöneticisinden biri olarak global yönetici ortak görevine Murat Akyıldız getirildi.
Şu ana kadar da en tepe yöneticiler ya Almandı ya da Avusturyalıydı. İlk defa bir Türk buraya atandı. Bu tabii ki bizim için, Türkiye'deki bütün çalışanlar için de çok büyük bir motivasyon.
İnşaatta yapı malzemeleri sektörüne liderlik eden Alman Knauf şirketine ilk kez üst düzey bir Türk yönetici atandı. Şirketin üst düzey 4 yöneticisinden biri olarak global yönetici ortak görevine Murat Akyıldız getirildi. Knauf Türkiye Genel Müdürü Ali Türker, "Amacımız bu şirketin çalışanlar için dünyaya açılan bir kapı olmasını sağlamak" dedi. Türker, şirketin 2026 yılındaki yatırım planlarını da anlattı.
Önümüzdeki sene Ayboz'da bir kapasite artışımız olacak. Yaklaşık 21 milyon metrekare ilave kapasitemiz, 40 milyon euro civarında bir yatırımımız olacak. 99 yılından beri de yaklaşık olarak 200 milyon euronun üzerinde Türkiye'ye yatırım olduğunu paylaşabiliriz.
Şirket dünya genelinde 320 fabrika ve 43 bini aşkın çalışanıyla faaliyet gösteriyor. 15 milyar euroyu aşan cirosuyla yapı malzemeleri sektörünün küresel oyuncuları arasında. Firmanın Türkiye'de ise 4 fabrikası var.
Bugün Knauf Türkiye'ye bağlı bölgelerimiz Lübnan, Ürdün, Kuzey Kıbrıs, Irak ve Suriye. Bu bölgelere aktif olarak ihracatlarımız devam ediyor.